Herkese merhaba, ben Technosophia'dan Markus Acar. Bugün bin dokuz yüz elli dokuz yılında kurulan MESS'in yakın zamanda açılan mess Teknoloji Merkezi'ndeyiz ve yanımızda Boston Dynamics'in meşhur robotu Spot Mini var. Spot Mini hakkında hem Türkçe olarak inceleme videosu çekmek hem de özelliklerinden bahsetmek için bu videoyu siz Technosophia takipçileriyle paylaşmak istedik. Merdivenleri tırmanan ve engebeli arazide benzeri görülmemiş bir kolaylıkla geçen ancak iç mekanlarda bulunabilecek kadar küçük olan çevik bir robot Spot Mini. Sağlam ve özelleştirebilir bir platform olarak bir platform şeklinde olacak şekilde tasarlanan Spot Mini, uzaktan çalıştırma ve otonom algılamada endüstri geçmişine sahiptir. Spot, hava dronlarının çok ötesinde dayanıklılığa sahip yükleri taşırken tekerlekli robotların yapamayacağı yerlere giden ki biraz sonra sizlere hem merdivenden hem de başka engellerden geçebileceğini göstereceğiz. Yaklaşık on dört kilogram yük taşıma kapasitesine sahip Spot Mini. En yüksek hızı ise saatte beş kilometre hıza yakın. Ayrıca ortalama çalışma süresi tam şarj dolumuyla doksan dakika. Zorlu arazilerde gezinmeye adapte olmuş bir robot ve programlanabilir A P I'ye sahip, kameralarıyla üç yüz altmış derece dönebilen ve engellerden kaçınabilmeyi sağlayan bir robot. Değiştirebilir bir bataryaya sahip. Bunun yanında iki yük bağlantısına sahip ki son geliştirilen Spot'larıyla da ek olarak kollar veya başka mekanizmalar da kurulabiliyor. Dediğimiz gibi on dört kilograma kadar yük taşıma kapasitesiyle fabrikalarda veya başka alanlarda, inşaat sektöründe de kullanılabilir bir robot. Tabii ki küçük mekanlarda, e, çok da nasıl desek, e, sıcak olmayan mekanlarda, çünkü Spot Mini eksi yirmi ile kırk beş derece sıcaklıkları arasında çalışabilen bir robot. Çarpışma koruması olarak zaten bu koruma katmanları ve sarı, e, materyaller bulunuyor. Çarpışma esnasında ise dinamik tepki göstererek self-right ile kendi kendisini kalkındırarak devam edebiliyor. I P elli dört kullanarak yağmur ve toza dayanıklı olan bu robot Boston Dynamics tarafından kurulan, yapılan bir robot diyebiliriz. Ve şimdi biraz daha robot hakkındaki detaylı teknik bilgiler hakkında konuşalım. E, Spot Mini'nin her ayağında üç adet fırçasız elektrik motoru ve bu motorları ayaklara bağlayan kayış ve eklem mekanizmaları bulunur. Robotun ayaklarındaki eklemlerin hangi açıda olduğunu anlaması encoder denilen sensörlerle sağlanır. Ayrıca Spot Mini ayaklarına ne kadar kuvvet uygulandığını da kuvvet sensörleriyle ölçebilir ve ona uygun bir şekilde yeni şartlara adapte ol- olmasını sağlayabilir. Örneğin bir yük taşıdığını anlayıp ona uygun hareket etmesini sağlar. Spot Mini'de üç boyutlu derinliğe sahip ve Xbox Kinect kameraları benzeri kamera modülleri kullanılır.
Bu kamera modülleri bu robotun önünde, arkasında ve yanlarında bulunur. Bu kameralar aracılığıyla Spot Mini çevresinin üç boyutlu modelini çıkarabilir ve uçurum, duvar gibi engel ve te- tehlikeleri algılayıp tepki verebilir ki az önce de tepki vermesinden ve engebeli arazilerinden geçmesinden bahsetmiştik. Ee, bu kameralar ve Spot Mini içinde bulunan ivme ve G P S sensörleri Spot Mini'nin otonom bir şekilde istenilen konuma gitmesini ve önceden verilen görevleri otonom bir şekilde yapmasını sağlar. Ee, Spot Mini'nin kumandasında nereye gitmesini istiyorsanız oraya dokunmanız yeterlidir. Spot Mini o konuma nasıl gideceğini hesaplar ve engelleri de düşünerek en optimum şekilde oraya ulaşır. Ayrıca Spot Mini manuel kontrol edilirken de engel önleme ve uçurumdan kaçma sistemlerini de, e, açık tutmakta. Onun dışında Spot Mini'nin nereye adım atacağının ve bu adımı nasıl atacağının belirlenmesi çeşitli algoritmalar ve sensörlerden gelen verilerle sağlanır. E, Spot Mini ters kinematik hesaplamaları sayesinde ayaklarını üç boyutlu uzayda istediği yere konumlandırabilir. Adım planlayıcısı ve Bezier eğrileri sayesinde Spot Mini'nin adımını konumlandırmak istediği yere nasıl götüreceği planlanır. Kameradan ve sensörlerden gelen ve yüzey ile ilgili olan yükseklik, yükseklik ve davranış gibi veriler sayesinde ise robotun bir sonraki adımı nereye atacağı belirlenir. Bu şekilde Spot Mini istediği şekilde zıplayabilir veya engebe fark etmeksizin istediği konuma gidebilir ve malzeme taşıyabilir. Boston Dynamics gelecekte bu robotun nasıl konumlanacağına dair birden fazla fikre sahip. C E O Raibert bir etkinlikte eyalet polisinin robotu farklı alanlarda test ettiğini paylaştı. Örneğin rehin alma durumlarında veya terörist faaliyetlerinde robotun kapı açma özelliğinden faydalanarak insan memurlarının zarar görmesinin önüne geçilebileceği düşünülüyor. Ayrıca Spot Mini pandemi döneminde hastalar ile olan teması azaltmak için kullanıldı. Spot Mini serisinin bir kısmında Tokyo'da bir inşaat alanında otonom bir şekilde devriye gezmesi ve inşaat sürecini takip edebilmesi için programlandı. Ve böylece Spot Mini'nin kullanım alanlarından da bahsetmiş olduk.